İzmir'de yaşayan Senem Yiğit, geçtiğimiz cuma günü bankadan para çektikten sonra cüzdanını düşürdü. Cüzdanının olmadığını iş yerine gidince fark eden genç kadın karakola müracaat etti. Cüzdanın düştüğü yerden geçen Tayfun Öztunç isimli kurye içinde yaklaşık 5000 lira paranın ve birkaç altının olduğunu fark etti. Öztunç kimlik bulamayınca cüzdan içindeki kredi kartında yazan isimden cüzdan sahibine ulaşmaya çalıştı.
2 gün önce öğle saatlerinde dağıtım yaptığım süre zarfında aracımı park ettim ve yerde bir cüzdan buldum. Cüzdanı içini kontrol ettiğimde bir miktar nakit para ve kredi kartı olduğunu gördüm. İçerisinden bir kredi kartın müşteri hizmetleri temsilcisini aradım. Kendisine yerli cüzdan bulduğumu ve kartın üstünde hanımefendinin isminin yazılı olduğunu gördüm. Ve içerisinde bir miktar para vardı. Dedim kendisine ulaşabilirseniz lütfen ben cüzdanı kendisine iletmek istiyorum. Müşteri hizmetleri beni bir süre bekletti. Akabinde benden kişisel bilgilerimi aldı, cep telefon numaramı ve ismimi, soy ismimi. Akabinde benim bilgilerimi Selim Hanım'a teslim ettikten sonra Selim Hanım benimle iletişime geçti. Kendisiyle buluştuk yaklaşık bir 15-20 dakika sonra. Cüzdanı kendisine teslim ettim. Kendisi çok sevindi. Bu durumdan dolayı mutluluk duydum ben de.
Cüzdanına kavuşan Senem Yiğit, "Çok kötü bir durumdaydım. Çünkü para kolay kazanılmıyor" ifadelerini kullanırken kurye Tayfun Öztunç'a teşekkür etti.
Kötü hissettim ki hani o kadar ağladım ki.
Cüzdanınıza
Tabii para için ağlanılmaz diye bir şey var ama para çok zor kazanılıyor gerçekten. Ve çok ağladım ya. Hani karakola gittim. Karakolda daha çok ağladım. Bayağı kötü oldum.
Peki cüzdanınıza kavuştuğunuz anda ne hissettiniz?
Mutluluktan ağladım bu sefer yani sürekli ağlama mevcut. Yani bence 1 lira bile olsa, 10 milyar olsa, 1 trilyon olsa bile bunu sahibine ulaştırmamızın gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o insanın o an neler yaşadığını bilemiyoruz ki Tayfun Bey gibi insanlar bence bulsun sürekli kaybolan eşyalarımızı.
Daha önce de bu gibi bir olay yaşandığını belirten Öztunç şu açıklamayı yaptı.
Sahibi olamadıklarımı yani nakit paraları LÖSEV'e gönderdim şimdiye kadar. Yani ne kadar doğru bilmiyorum ama ben bu şekilde değerlendirdim.